Kızlar, Vency abiyemizin yeşili geldi bu hafta stoklara. Krep abiye, balık model, aynı zamanda kol detayındaki bu volanlar elbiseye çok güzel bir hareket katmış. Hemen şöyle bir detaylarına bakalım. Yırtmaç detayımızı yine dize kadar kapattırmaya uygundur. Ürünümüz krep kumaş, direkt vücudunuzun şeklini alır. İki beden arasında kalıyorsanız lütfen bir beden büyük olanı tercih etmenizi öneriyorum ben. Small, medium ve large bedenlerimiz var. Large beden kırk kırk iki arası giyen bayanlarıma rahatlıkla uyum sağlayacaktır. Şöyle bir de arka kısmını göstermek istiyorum size. Boyumuz omuza itibaren yüz elli dokuz santimdir. Yine bir seksen ve üzeri bayanlarım rahatlıkla tercih edebileceklerdir bu elbiseyi. Fiyatımıza gelecek olursak fiyat yine çok uygun, dört yüz elli dokuz T L. Ücretsiz kargo, linkinizi bıraktım aşağıya.